Merhaba sevgili Oğlak Burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarot açılımı yapacağız. Yükselen Oğlak Burcu olanlar da yine aynı şekilde izleyebilirler. Kartlar öncesinde kardım, zaman harcamayalım boşuna diye. Ve bu şekilde serdim. Şöyle ellerimi gezdirerek sizin niyetleriniz doğrultusunda. Ben videoyu beğenen, kanala abone olan bütün Oğlak Burçlarına niyetlendim arkadaşlar. Siz de beğenip abone olduktan sonra niyetinizde bulunabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yaşadığınız, çevrenizdeki insanlarla yaşadığınız bir sıkıntı görünüyor. Aldatıldıysanız bunu öğrendiniz ve bununla alakalı yaşadığınız bir düş kırıklığı var. Ama bu sadece mesela sevgili tarafından ya da eş tarafından aşkla alakalı, aşkla bağlantılı bir aldatılma olması gerekmiyor. İş arkadaşlarınızın sizin arkanızdan konuştuğunu duymuş olabilirsiniz ya da normal olarak yakın arkadaşlarınız, çevrenizde bulunan, güvendiğiniz insanların aslında kötü insanlar olduğunu fark etmiş. Bunların hani kötü niyetleri ortaya çıkmış olabilir. Ailenizdeki, yani genel olarak akrabalarınızdaki size karşı kötü niyetlerin farkına varmış olabilirsiniz. Dedikodunuz yapılıyorsa bunu duymuşsunuzdur. Bu açığa çıkmıştır. Size yalan söyleniyorsa herhangi birisi tarafından bu açığa çıkmıştır. Yine aynı şekilde bu konuyla alakalı yaşadığınız düş kırıklığı var. Peki bu insanlarla geleceğinizdeki durum nasıl olacak diye şöyle bir bakmak istiyorum. Aslında önümüzde bir ayrım var. Diyorsunuz ki hani bu insanlarla mantık çerçevesi içerisinde hala devam etsem mi ilişkime, ama yoksa bitirsem mi tamamen, hani kestirip atsam mı daha iyi olur diye bir düşünce içerisinde olacağınız görünüyor. Peki bakalım aldığınız karar doğrultusunda neler olacak? Affedeceğiniz görünüyor açıkçası. Bu insanların da gerçekten pişman olacağı görünüyor. Çünkü hani aslında amaçları tamamen doğrudan olarak size zarar vermek değil, sadece bir şekilde yapmış bulunmuşlar. Size ihanet etmiş, belki size yalan söylemiş, belki dedikodunuzu yapmış, aldatmış insanlar. Şimdi bunlarla bir ara yol bulacağınız görünüyor. Anlaşma yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bundan sonra sana bu şekilde sevgi, saygı göstereceğim. Sen de karşılığında bana bunları bunları yapacaksın gibi. Bir anlaşma söz konusu arkadaşlar buradan. Yani sadece duygularınızla karşı tarafa teslim olmak yok. Diyorsunuz ki yani iş arkadaşınız mesela, madem sen bana böyle böyle bir yanlış yaptın, ben bundan sonra hani tamam sana yine saygı duyacağım. Yine seni hayatımda barındıracağım ama karşılığında sen de böyle yapacaksın. Bana dürüst olacaksın ya da bundan sonra nasıl söyleyeyim işte bu görevi olması gerektiği gibi üstleneceksin. Bunun gibi yani şart koşuyorsunuz. Belki de boşanmalara doğru gittiniz ve bunun sonucunda da Tekrar eşinizle birlikte bir anlaşmaya varıyorsunuz. Diyorsunuz ki tamam ben boşanmayacağım. Hani sen istemiyorsun diye ben bunu kabul etmeyeceğim. Yani boşanma durumunu. Tamam diyeceğim. Ama sen de bunun karşılığında bundan sonra bana karşı asla hata yapmayacaksın. Mesela nereye gidiyorsan bana bunu doğru şekilde söyleyeceksin. Bana yalan söylemeyeceksin. Ya da küçük bir tartışmaysa mesela sevgilinizle aranızdaki yine aynı şekilde. Yani karşılıklı olarak tamam ben bu sefer seni affediyorum. Bu benim kendimden yaptığım bir fedakarlıktır. Bana yanlış yapılmasına rağmen affediyorsam eğer sen de bunun karşılığında bana şöyle şöyle bir fedakarlık yapman gerekli. Bunu söylüyorsunuz arkadaşlar. Bunun sonucunda da anlaşmaya varıyorsunuz. Devam edelim. Bir pazarlık söz konusu yani aslında anlatmak istediğim şey. Şöyle ki özellikle herhalde parayla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ama geçmişteki sıkıntılarınız sizin sürekli aklınıza geldikçe yakın gelecekle alakalı korkularınız oluyor. Diyorsunuz ki ben tekrar bu durumu yaşarsam, bu insanlar tekrar bana zarar verirse, tekrar üzerlerse beni, bu az önce anlattığım konuyla alakalı da olabilir, eğitiminizle, kariyerinizle alakalı da olabilir, ailenizle alakalı da olabilir, hiç fark etmez. Ya da eskiden yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar her neyse. Yani bu yakın geçmişte de olabilir, tabii ki daha ileri geçmişte de olabilir. Bunları bir türlü artık aklınızdan siz atamadınız. Sıkıntı içerisindesiniz. Tekrardan bunun gün yüzüne çıkmasından korkuyorsunuz. Diyorsunuz ki acaba düzeltebilir miyim? Hani tekrardan hayata karşı umut bağlayabilir miyim düşüncesi var. Ama bu durumu neredeyse atlatmak üzeresiniz. Neyse ki gerçekten bu hayırlı bir kartta bizim için. Çünkü sonrasına baktığımızda artık yakın gelecekte, önümüzdeki haftalardan itibaren zaten hani kendi içinizde bunu hissedeceksiniz. Diyeceksiniz ki evet artık ben geçmişte yaşadığım travmaları atlatıyorum. Yani belki parasız kaldınız ve bundan kaynaklı kötü hisleriniz var. Gelecekle alakalı umutlanmaktan belki de korkuyorsunuz ya daha kötüleriyle karşılaşırsam gibi. Ama hani kartlarda gösterdiği şey bize bu kadar korkmana gerek yok diyor. Zaten bu sıkıntılı günler artık bitecek. Bunlar son bulacak. Sen daha güzel günlere yelken açacaksın. Para açısından kısmetlerin çoğalacak. Eğitim açısından yine kısmetlerin açık. Başarılar önünde olacak senin. Kariyer açısından da öyle. Ve aile durumunuz olsun, ailenizin içindeki huzur olsun, kendi huzurunuz olsun. Artık sürekli geçmişi düşünerek ya da sana zarar vermiş insanları düşünerek geleceğini kapatma diyor. Örneğin geçmişinizde aldatıldıysanız ve şu anda ben zaten aldatıldım ve artık asla ilişki düşünmüyorum diyorsanız bir dahaki gelen insan belki de sizin ruh eşiniz. Fark etmeden onu reddedebilirsiniz. O yüzden sizin yapmanız gereken şey, bu arada ruh eşiniz de geliyor. Sizin yapmanız gereken şey Geçmişte yaşadığınız travmalar sebebiyle şu anki karşılaştığınız ya da karşılaşacağınız insanları silip atmamanız mesela ya da herhangi bir fırsat. Geçmişte belki size zarar veren bir şeydir ama önümüzdeki günlerde sizin hayrınıza olacak bir şekilde bu fırsatın bir benzeri gelebilir size. O yüzden gözünüzü dört açmanız gerekli. Geçmişteki sıkıntılarınızdan tabii ki de ders alacaksınız ama tamamen geçmişte ben bunları bunları yaşadım, bir daha asla bu yola girmeyeceğim demeniz sizin hayrınıza değil zararınıza olacaktır. Aşkla alakalı durumsa bu, hani sürekli geçmiş travmalarım aklıma geliyor, unutamıyorum, hiçbir insana şans veresim gelmiyor diyorsanız önümüzdeki günlerde öyle güzel bir fırsat geliyor ki size karşı. Artık yani aşkla alakalı umudunuz yenilenecek, yeni heyecanlar hissedeceksiniz. Gerçekten güzel aşk hayatınıza girecek bir kısmet var. Şimdi onun haricinde şu an zaten ilişkim var ama geçmişte yaşadığımız sorunların tekrar gün yüzüne çıkmasından korkuyorum diyorsanız da yine bu sorunların tekrardan gün yüzüne çıkmayacağını gösterir. Çünkü evet onları yaşamışsınız, onlar bitmiş. Eğer bir daha yaşarsanız o noktada artık ilişki ya biter ya da başka bir çözüm bulursunuz. Yani bunu aslında yakın gelecekte eğer olursa zaten buna çözüm bulursunuz. Ya sürekli bu olursa bu olursa diye diye düşünerek hani bunlara planlar yaparak bunları kendinize uydurmaya çalışarak aslında anın tadını çıkaramazsınız ve kendi kendinizin önünü nasıl söyleyeyim görünmez kılarsınız. Yani bu şekilde olur. O yüzden siz eğer yakın gelecekle alakalı umutlarınızı sağlam tutmak istiyorsanız, enerjinizi sağlam tutmak istiyorsanız sizin yapmanız gereken şey geçmişte yaşadığınız sıkıntıları artık silmeniz. Burası çok önemli. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar parayla alakalı bir takım planlar var. Maddiyatla alakalı olduğunu düşünüyorum özellikle. Geçtiğimiz haftalara baktığımızda aslında zaten bu sizin beklediğiniz bir şeydi. Ancak böyle iki şeyin arasında kalmaktan korkuyordunuz gördüğüm kadarıyla. Ve bu iki fırsat da size geliyor. Mesela iki tane okul, çok istediğiniz iki tane okul. Acaba hangisine gitsem diye karar alamıyor olabilirsiniz. Ya da özellikle maddi şeylerle, yani illa parayla değil ama maddi, dünyevi, duygusal olmayan ve işle alakalı yine aynı şekilde size iki iş yerinden mesela fırsat gelmiş olabilir ya da normal tek çalıştığınız iş yerinde zaten çalışıyorsunuzdur ve oradan size iki tane teklif gelmiştir. Şu pozisyonda mı çalışmak istersen bunda mı? Sana hani iki tane sana uygun, senin yükselebileceğin pozisyon ve biz sana bunu sunuyoruz mesela başarından ötürü. Ya da başka bir şeyle alakalı da olabilir. Mesela iki tane ev fırsatı, hangisini seçmeniz, hangisine yatırım yapmanız konusunda kararsız kalabilirsiniz. İki tane araba arasında kararsız kalabilirsiniz. İki tane çok güzel kısmet demek istiyorum.
Dediğim gibi bunların arasında kalıyorsunuz ama artık seçim yapacaksınız. Önümüzdeki günlerde kafanızda her şey netleşecek ve artık bir seçim yapacaksınız. Tereddüt etmenize gerek yok. Zaten siz gönlünüzde yatanın ne olduğunun da farkındasınız. Hatta böyle bir değişiklik yapıp o ikisini böyle birleştirmenin bir yolunu bulabilirsiniz. Ya da ikincisine de belki başka bir zaman başka bir şekilde o kısmete de bir gün elde ederim düşüncesiyle bir tanesini seçebilirsiniz dostlar. Ama her neyi seçerseniz seçin içinize sinecek. Gerçekten istediğiniz yoldan devam edeceksiniz. Yani parayla alakalı da yine aynı şekilde. Bu arada tabii ki önünüze mesela sana şu kadar para veriyoruz, bir de bu kadar para veriyoruz, istediğini seç gibi bir durum olmayacak. Para kazanabileceğiniz bir yol. Bunu iş fırsatı olarak düşünün ya da iş olarak düşünün. İki tane iş gelecektir. Hangisinden daha çok para kazanabilirseniz mesela onu seçersiniz. Bunun gibi. Ama maddi anlamda bir zenginlik söz konusu, onu da söylemeden etmek istemiyorum. Aşklar kartım çıktı. Demek ki aşk hayatınızda yaşayacağınız yeniliklerden bize bahsediyor. Oo, çok güzel kuponumuz kartımız da çıktı. Şuna bakalım. Şöyle arkadaşlar, şimdi aşk anlamında baktığımızda hayatınızda eğer üçüncü kişi varsa artık bu üçüncü kişiyi yok edeceksiniz. Yok edeceksiniz <laughs> derken hayatınızdan çıkaracaksınız demek istiyorum. Size karışan birileri olabilir, sizin ilişkinize sürekli yorum yapan ve sizin ilişkinizi bu şekilde kötü etkileyen birisi olabilir. Ya da aranıza başka birisi girmeye çalışıyor olabilir. Siz bunu artık yok etmek istiyorsunuz. Yani ilişkinizden atmak istiyorsunuz. İki kişi arasında olur bir ilişki çünkü üç kişi arasında olmaz artık. Bu düşüncedesiniz ve bunu da yapacağınızı görüyorum. Yani o huzurlu, kafanızı oluşturduğunuz ilişki yapısına ulaşacağınız görünüyor. Eğer ikilemde kalıyorsanız ilişkinizle alakalı ne yapmalıyım, ne etmeliyim, nasıl olur diye düşünüyorsanız bunlarla alakalı yine önümüzdeki günlerde artık karar vereceksiniz dostlar. Yani birazcık gerginsiniz, bunun farkındayım ve aldığınız kararlar sizin için ne kadar doğru olur ya da olmaz. Yani bunu düşünüyorsunuz. Elinizden geldiği kadar doğru kararlar almak istiyorsunuz. Çünkü bunun ilişkinize zarar verebileceğinden korkuyorsunuz. Şöyle ki arkadaşlar, aslında baktığımızda genel anlamda sizinle alakalı bir sorun değil. Biraz karşı tarafla alakalı ya da ilişki içerisinde üçüncü kişi sürekli söz sahibi olmaya çalışıyorsa, bu eşinizin annesi olabilir, sizin anneniz olabilir, etrafınızdaki başka bir arkadaşınız olabilir. Özellikle kadın figürü olacağını düşünüyorum. Bir başkasının ilişkinize belki üçüncü kişi olarak ilişkiye dahil olmak istiyor olabilir ya da yani belki sevgilinizi mesela etkilemeye çalışıyor olabilir. Ya da arkadaşlar sizin mutluluğunuzu kıskanıyordur yani. Sizin aşkınızı kıskanıyordur. Sizin mutluluğunuzu kıskanıyordur ve hani ilişkide size nasıl diyeyim mutsuz edecek, sizi huzursuz edecek sözlerle sizi kötüye yönlendirmeye çalışıyordur. Manipülatif bir tavır var ortada. Bu çok önemli. Manipülatif bir tavır var. Sizi sanki destekliyor gibi gösterip, sanki kendisi doğru şeyleri söylüyor ve siz yanlış yapıyor gibi gösterip sizi aslında yanlış yola döndürmeye çalışan bir insan. Bu ilişkide olduğunuz kişi de olabilir. Peki ilişkinizin istikbali nasıl olacak diye bir kart seçmek istiyorum. Burada hissettim.
Çabalıyorsunuz arkadaşlar. Bir bitiş yok. İlişkinizin güzel yönde evrilmesi için elinizden geldiği kadar çaba sarf edeceksiniz, uğraşacaksınız. Çünkü hayalleriniz var, amaçlarınız var ve ne yaptığınızın farkındasınız. Ve diyorsunuz ki evet ya ben bu ilişkiye birkaç kez daha şans vereceğim zaten. Ve hani olmazsa zaten olmaz. Hani orada artık ben bir kabul ederim. Ama ben emek vereceğim. En azından demeyeceğim ki hani ben bu ilişkiye hiç emek vermedim. En küçük problemimizle bitirmeye çalıştım demeyeceğim diyorsunuz. Ama mesela belki de sizi yönlendiren taraf diyordur ki hemen bitir bu ilişkiyi, hemen kestirip at diyordur. Orada mesela durun. Şu an en doğru kararı veren sizsiniz. Belki sizin sevgiliniz de sizi manipüle etmeye çalışıyor olabilir bu arada. İlla ki üçüncü bir kişinin ilişkide size sanki doğru dürüst temkinler veriyormuş gibi düşüncelerini söyleyip de siz fark etmeden sizi kötüye yönlendiriyor olması gibi sizin sevgiliniz de bunu yapıyor olabilir. O yüzden arkadaşlar burada dikkat edelim. Mutlaka kendi düşüncelerinizle hareket edin. Başkası sizi gaza getirmeye çalışıyor olabilir. Sevgiliniz de olabilir, bir başkası da olabilir. Kendi kendinizi bile gaza getirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Mutlaka arkadaşlar bu tarz şeylerden kaçının. Manipülasyonlardan kaçının. Sadece kendi düşüncelerinizle ilerleyin. Öfkeyle kalkıp yanlış kararlar vermeyin. Yani böyle zamana yayarak düşünün. İlişkinizi üzerine düşünecekseniz bile zamana yayarak düşünün. Çünkü aceleyle alınan kararlar, insanların sizi doldurmasıyla alınan kararlar sizi yanlışa itecektir. Ona dikkat etmeniz gerekli. Onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Zaten dediğim gibi ilişkinizi öyle kolay kolay bırakacak bir yapınız da yok. Çünkü yıkıcı olmaktan ziyade yapıcı bir yapınız var ve ilişkinizi güzel şekilde devam ettirmek istiyorsunuz. İnşallah da öyle olacak. Böyle arkadaşlar, umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Hepinize şifa olsun. Görüşmek üzere.